Evet dostlar, Ekrem İmamoğlu maceralarına devam ediyor ama gittikçe hani böyle hırçınlaşan olur ya, kaybettikçe hırçınlaşan, semt pazarına gidiyor İstanbul'da. Orada bir tezgaha yaklaşıyor. Adam tepki veriyor. İşte PKK'lılarla olanın benim işim olmaz diyor. Çünkü konu bu, hep söylenilen. Adamla ağız dalaşına giriyor. Adama hakaret ediyor. Adam da ona iade ediyor. Sonra adam gidiyor suç duyurusunda bulunuyor. Ama bu da yetmiyor. Sonraki programında otobüsün üstünden vatandaşa, bir esnafa o zavallı diyor, ona suç duyurusunda bulunacağım, mahkeme verirsen ver. Ya sen nasıl bir siyasisin? Bakın siyasiler veya işte benim gibi bir gazeteci bile bir yere gidiyorsun, eğer sevgi gösterisi çok daha fazla alıyoruz. Ama mesela sevmeyen de var ve sevmeyen sizi kalkıp eleştirdiği zaman orada bir sabır noktasını göstermeniz lazım. Hele ki ben bir yere kadar gösteririm, ben gazeteciyim veya yazarım ama bir siyasi tavırlarına dikkat etmeli. Sen kalkıp da esnafa hakaret edemezsin. Maalesef ki hakaret, esnaf sana hakaret etse bile edemezsin. Ağız dalaşına bu şekilde giremezsin. Anlatabiliyor muyum? Yani Ekrem İmamoğlu daha sonra da hırsını alamayıp bir sonraki program herhalde bu adamla alakalı zavallı diyor. Ya yazık ya, siz zavallısınız Sayın İmamoğlu. Yani bir insan bir insana bunu der mi ya? Ama tabii şöyle bir şey var. Biz bütün İstanbullular size oy verenler yüzünden bütün İstanbul zavallı hale düştük. Orası doğru. Yani gerçekten orası doğru. Bütün İstanbul biz zavallıyız. Hizmet yok. Metroların durumu ortada. Kar yağar o olur. Sen balıkçıda keyif yaparsın. Yani ben oy vermedim Sayın İmamoğlu'na ama İmamoğlu'na oy veren çoğunluk yüzünden biz bütün İstanbul zavallı İstanbullular pozisyonuna düştük. Daha da kötüye gidiyoruz. Yanan otobüsler, kayan otobüsler, onlar bunlar bir sürü. <clears throat> İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı oldun. Geçen de bir yerde o Sayın İmamoğlu nihayet İstanbul'a geldiniz dedi halk. İstanbul'da yoksun. Şimdi de İstanbul'u şöyle bir dolaşayım. Halk, sen halkın içinde değilsin. Farklı kulvarlarda, farklı yerlerde, farklı işlerde koşuşturuyorsun. Bu insanlar da bunu görüyor. <clears throat> Halbuki Ekrem İmamoğlu bu seçim şeyinde hiç kendini göstermeyip sadece İstanbul'a belediye başkanlığı yapmış olsaydı o pazartesi esnaf onu işte o terör örgütü meselesiyle bir araya getirmezdi. Ama şu anda gündemde bunlar olduğu için ve kendisi de hep ortada olduğu için otomatik olarak ona yapışmış durumda. Sen bunu şimdi insanların yorumlamamasını, görmemesini bekleyemezsin ki. Anlatabiliyor muyum? Ama sadece İstanbul'a belediye başkanlığı yapsaydı bak insanlar onu bağdaştırmayacaktı. Algı böyle bir şey. Yani yaptıkları algılar kendilerine dönüyor. Hep ters dönüyor, ters dönüyor. Anlatabiliyor muyum? Hayat bumerang gibi ama Dedim ya, ne olursa olsun bir büyükşehir belediye başkanının kendini o pozisyona düşürmesi bir kere üzücü. Ama dedim ya, evet sadece o arkadaş zavallı değil. Biz Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı seçilmesiyle birlikte gerçekten önce mağdur olduk. Ondan sonra işte insanlar sersefil oldu. Sel basar tatile gider. O olur bu olur. Kar yağar gider o yemek yer. Ondan sonra da öyle bir şey birden bastırıyor. Böyle bir video falan çeker. Sonra işte Cumhurbaşkanlığı seçimi olur. İstanbul'u bırakır, işi gücü bırakır. Horra kendini gider Türkiye'ye. İşte bu işin başından beri gözü Cumhurbaşkanlığındaydı önce. Adaylığında olmadı. Olmayınca hadi böyle. Biz zaten gerçekten biz zavallı durumuna düştük yani. Hani zavallı İstanbullular, hani böyle hizmet alamayan, oradan buradan işte biliyorsunuz metrobüsler, Marmaraylar, şunlar bunlar, seferler. Yani yarım bırakılan işlerin tamamlanmasını bırak, olan işleri tekrar açarak bir ara görsel bir şey yapıldı. Sonuç itibariyle çok ayıp yaptığı belediye başkanı olarak ara sıra İstanbul'a uğruyorsunuz. Orada da bari insanlarla iyi geçinin Sayın İmamoğlu. Yani ara sıra bir çıkıyorsunuz İstanbul'da bir yönetmeyi, ha dur bir dakika bir direksiyona geçeyim diyorsunuz. Bari vatandaşla iyi geçinin. Vatandaşa değer verin. Vatandaşı anlamaya çalışın. Vatandaş yoruldu. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimleri, deprem, vatan ve yapılanlar, partiniz ve sizlerin bu manipülasyonları falan bir sürü yoruldu vatandaş. Vatandaş sizi görünce enerjisini atacak. Bizi de atıyor. Bak <clears throat> küfür ve hakaret dışında mesela bana salak, aptal, gerizekalı falan diyenler var. Hiçbirini mahkemeye, yani savcılığa bildirmiyorum. Biraz da gazını atacak bu bana. Ha bu doğrudur da demiyorum ama yani insanlar yorgun, insanların milliyetçi insanların kırmızı çizgilerini siz ihlal ettiniz. HDP ile, YSP ile ve Kandil'in sizi desteklemeleriyle insanların kırmızı çizgilerini ihlal ettiniz. İnsanlar buna tepki veriyor. Bunu anlamaya çalışın. En azından anlamaya çalışın. Bence İstanbul'da halkın içinde dolaşacağını bir süre gerçekten gidin işinizi yapın, yapsın Sayın İmamoğlu. Hiç ortalıkta gözükmeyin. Bak onu söylüyorum. Bir süre hiç ortalıkta gözükmeyin. Çünkü vallahi insanları çok yordunuz. Hele ki seçim günü yaptıklarınızla çok yordunuz. Bir inzivaya çekilin. Bu sefer gerçekten bir tatile gidin. Bak sizin şu tatile gitmenizin bu sefer, yani şu ortamda şu an halkın ihtiyacı var. Çok ciddiyim. Siz bir tatile gidin Sayın İmamoğlu. Bir 10 gün, 15 gün. Bu sefer gerçekten bu tatile sizin değil ama bu halkın ihtiyacı var. Yordunuz. Bu Cumhurbaşkanlığı seçim süresinde insanları yordunuz, kırdınız. Siz de televizyona çıkıyorsunuz. Yani İnsanlar artık kaldıramıyor. Siyaset kolay bir şey değil, okey, ama bu kadar da halkı basite indirgemeyin. Dedim ya, <laughs> birincisi biz hizmetsizlikten cidden zavallı İstanbullular durumuna düştük. Yani daha ne hizmetsizlik olur, niye seçim var inşallah. İnsanlar doğru karar verir. İkincisi, gerçekten bir tatile çıkın. Hani geçen çıktığınız tatiller ya da yediğiniz yemekler çok zamansızdı. Şu anda onlar kendiniz içindi, kendi zevkiniz, ama şu an bu halkın sizin bir 10-15 gün ortalıkta gözükmeyin, fotoğraf bile vermeyin. Gidin şeye gidin yani, Maldivlere falan gidin yani. Vallahi git belediye bütçesinden git, helal ediyorum ben. Hakkımı İstanbullu olarak, ama bir görmeyelim sizi. Yordunuz yani. Çok antipatik oldunuz. Evet. Evet efendim. Siyasete soyunuyorsan sabırlı olacaksın. Bizim yaptığımız işi de yapacağız, sabırlı olacaksın. Ama siyasetçi benden daha sabırlı olmalı. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar basit. Evet, 28 Mayıs'ta lütfen sandıklara ne olur. Sakın gitmemezlik yapmayın. Rehavet yok. 28 Mayıs Türkiye'nin yeni yüzyılı için çok önemli. Dedim ya, Cumhurbaşkanımızın dediği gibi öyle bir kazanalım ki Türkiye kazansın. Dünyadaki bütün mazlumlar kazansın. Ben ona bir ekleme de yapmış olayım. Görüşmek üzere.